Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in setten gelen görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Hande Erçel ve fanından gelen çok güzel ve çok özel bir görüntü gelmiş oldu. Her zamanki gibi yine çok güzel, güzelliğiyle bir numara olarak kalmaktadır. Ve dizimize özel muhteşem görüntülerle geldik. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin birbirinden güzel ve çok neşeli, eğlenceli ve romantik görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izleyebilirsiniz. Çünkü her gelen yepyeni videoları yalnız sizler için paylaşacağız.